İçin tekrarlayalım mı arkadaşlar? Bize diyorlar ki sabredin. Sabredecek halimiz kaldı mı? Hayır. Sabredecek halimiz kaldı mı? Hayır. Bize diyorlar ki susun. Ne yaparsak yapalım sesinizi çıkarmayın. Susacak mıyız? Hayır. Susacak mıyız? Hayır. Nasıl dediler, rasyonelite dediler. Bizler fakirleştik, onlar zenginleşti. Fakirleşmeye evet diyecek miyiz? Hayır. Fakirleşmeye evet diyecek miyiz? Hayır. Bizlere diyorlar ki sizleri enflasyona ezdirmedik. TÜİK doğru söylüyor mu? Hayır. TÜİK doğru söylüyor mu? Hayır. Oy istediniz, sabır istediniz, helallik istediniz. Hiçbir şey vermediniz. Güle güle diyelim mi? Evet. Güle güle diyelim mi? Evet. Saray istifa, saray istifa, saray istifa.
Saray istifa. Saray istifa.
Yap işlet devlet projesiyle yandaşa garantörlük yüzde 65. Bize yani emekliye yüzde on beş. Kabul edecek miyiz? Hayır. Kabul edecek miyiz? Hayır. Üzerinde geçmediğimiz köprüye, tedavi olmadığımız hastaneye para ödüyoruz. Ödemeye devam edecek miyiz?
Hayır.
Ödemeye devam edecek miyiz?
Hayır.
Bizlere diyorlar ki emekli özür dilerim arkadaşlar. Emekliye kaynağı kesenlere, emekleri devlete yük sayanlara oy verecek miyiz? Hayır. Oy verecek miyiz? Hayır. Umudumuzu çaldılar. Hayallerimizi aldılar. Bir nefesimiz kaldı. Onu da verecek miyiz? Hayır. Onu da verecek miyiz? Hayır. Aile dediler. Bir yılda 394 kadın cinayeti işlendi. Kadın cinayetlerine evet diyecek miyiz? Hayır. Kadın cinayetlerine evet diyecek miyiz? Hayır. Bize köşe başlarında su simit satın diyorlar. Kendileri saraylarda yaşıyor. Kabul edecek miyiz? Hayır. Kabul edecek miyiz? Hayır. Özelleştirdiler, güzelleştirdiler. Bizleri evde hasta sırasını beklerken ölüme sebep oldular. Rant için gün yüzü görmemiz bebelerimizi ölüme terk ettiler. Kabul edecek miyiz? Hayır. Kabul edecek miyiz? Hayır.
2024 yılını emekler yılı ilan ettiler. Bizi ölüme mahkum ettiler. 2025 yılını aile yılı ilan ettiler. Ailelerimizin ölümüne yol izin verecek miyiz? Hayır. Ailelerimizin ölümüne izin verecek miyiz? Hayır. O zaman hep birlikte Saraya değil emekliye bütçe.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.